Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşegül. YKS sonrası hayat nasıl, tatil planlarım neler? Biraz bunlar hakkında konuşacağım. Herkesin bence sınav sonrası belli planları vardır kafasında. Ben açıkçası sınav varken şöyle söylüyordum hep. İşte şu sınav bir bitsin, onu yapacağım, bunu yapacağım. Çok böyle heyecanla bekliyorsunuz. Ben bunu 12. sınıfta da yaşadım. Mezun senemde de. Ama sınav bittiği zaman tam olarak rahatlayamıyorsunuz. En azından kendim için konuşayım. Ben sınav bittikten sonra tamamen rahatlayamıyorum. Çünkü sıralama ne gelecek belli değil. İşte daha mı iyi gelecek, daha mı kötü gelecek? Sıralamaya bağlı olarak hangi üniversiteleri yazacaksınız? Hiçbir şey belli değil. Ve bu belirsizlikte o yaptığınız planları tam anlamıyla uygulamak birazcık zor. Ama şu karara vardım. Bu sınav sonuçları açıklanana kadar artık hiçbir şekilde ne sıralama düşüneceğim, ne üniversite düşüneceğim, ne bölüm düşüneceğim. Sadece yazımı iyi geçirmeye odaklanacağım. Bilmeyenleriniz için bu sene benim mezun senemdi. Ve ben geçen seneki yazımı hatırlıyorum. Açıkçası güzel bir yaz geçirdim. Ama kafamda sürekli bir üniversite durumu olduğu için ve mezuna kalma ihtimali olduğu için tamamen o yazı yaşayamadım. Bu yazda öyle olmasını istemiyorum. Bu yazı çok daha iyi ve çok daha verimli bir şekilde geçirmek istiyorum. Ben açıkçası sınav sonrası çok fazla dinlenemedim. Bunun nedeni de bizim yeni bir yere taşınmamız oldu aslında. Ben sınava girdim. Sonra direkt ev toplamaya başladık. Yeni evimize geldik. Buradaki evi yerleştirdik. Bir sürü işim vardı yani. Hani sınav bitti, ben o rahatlığa gireyim olayı hiç olmadı. Ben son 2-3 gündür falan böyle rahatça istediğim şeyleri yapabiliyorum. Artık dinlendim ve bugünden itibaren o mezun senemde planladığım şeyleri artık yapmaya karar verdim. Benim özellikle şöyle bir hedefim vardı. Sınav senesinde bu 2 senede aldığım kiloları vermek. Şöyle oldu. Ben 12. sınıftan beri, 12. sınıf bir de mezun senem. Bu 2 senede galiba toplam bir 7 kilo falan aldım. <laughs> Yani yalan olmasın ama galiba bir 6-7 kilosu var. Çok fazla kilo aldım ve sınav varken de bu kiloları vermek için çalışmadım. Uğraşmadım. Kilo almayayım diye yemek yememezlik yapmadım. Canımın çektiği şeyi yedim. Sınav senemde kilomu takmadım. Ama sınav geçtikten sonra şunu fark ettim ki vücudumda artık biraz hareketsizlikten dolayı birkaç sıkıntı var. Yani daha çok genç yaşta olmama rağmen biraz çabuk yorulmaya başlamışım. Bunu fark ettim. Ki ben bu sınav senemden önce çok hareketli bir insandım. Çocukluğumdan beri sürekli işte yazın spor kurslarına gidiyordum. Kışın çok hareketliydim. Okulda, evde. Ama bu sınav seneleri bir geldi. Ben bu 2 sene boyunca bir hareketsizleşmeye başladım ve vücudum bu hareketsizliğe alışkın olmadığı için Ve ben kendime sürekli bir bahane ürettiğim için, spor yapmamak için vücudumda resmen kas kalmadı. Bu yazdaki temel amaçlarımdan ve hedeflerimden birisi şudur ki bu aldığım kiloları vermek ve o eski kas kütleme geri ulaşmak. Bunu yapmayı gerçekten çok istiyorum ve burada yapabileceğime de inanıyorum. Şu an bizim taşındığımız yer Ilgın ve Ilgın'da bu yaşadığımız ilçede kaplıcalar çok meşhur yani. Burası İç Anadolu'da çoğu kişinin tercih ettiği kaplıcaların olduğu bir yer. Ve o yüzden çok gelişmiş belediye tesisleri falan var. İşte spor salonları, yüzme havuzları, saunalar vesaire vesaire. Bu yaz bunlardan maksimum kapasitede yararlanmayı düşünüyorum. Üye olacağım ve üye olur olmaz gideceğim, yüzmeye başlayacağım, fitness'e başlayacağım. Çok heyecanlıyım bunun için çünkü uzun zamandır yüzmüyorum, fitness yapmıyorum ve açıkçası spor yapmayı çok özledim. Bir diğer planım da bu sene boyunca uzayıp giden film dizi listemdeki şeyleri izlemek. Sınav senemdeyken bütün işte yeni çıkan yapımlar olsun, önüme çıkan dizi film kesitleri olsun. Ne gördüysem listeme yazdım. Şu an benim izlemem gereken o kadar çok dizi ve film var ki. Daha doğrusu izlemem gereken demeyeyim ama izlemek istediğim o kadar çok dizi film var ki. Hangisini izleyeceğim bilmiyorum. Böyle giriyorum listeme ve acaba önce hangisini izlemeliyim? Bunun için 10 dakika falan düşünüyorum. Gerçekten. Son 2-3 gündür böyle bir şeyler izlemeye başladım. Özellikle merak ettiğim yapımlardan başladım izlemeye. Mutluyum. Akademik kaygı olmadan izlenilen dizi ve filmler güzel oluyor. Ama şöyle de bir şey var. Sınav senenizde o akademik baskı ile izlediğiniz dizi ve filmlerin verdiği keyif de bir başka. Bazen ben off günlerimde dizi ve film izliyordum. Ya daha da çok film izliyordum. Dizi değil de. Filmi açıyordum ve o film derslerden sonra bana o kadar çok keyif veriyordu ki. Galiba yazın izlediğim dizi ve filmler bana o kadar keyif vermiyor. Bu izlemek istediğim dizi ve filmler hakkında da bir video yapsam mı diye düşünüyorum. Böyle favori dizi ve filmlerim falan diye. Neyse bilmiyorum. Bir diğer hedefim de daha aktif bir şekilde içerik üretmek ve kendimi bu konuda geliştirmek. Şöyle söyleyeyim, ben çok çok uzun zamandır içerik üretiyorum aslında. Ama bunu hep bir arayla yaptım. Bir ara işte ortaokulda içerik üretiyordum. Sonra lisede içerik üretiyordum. Şu an içerik üretiyorum ama sürekli bir ara verdim. Ve bu çok düzenli bir şekilde olmadı. Artık çok ara vermek istemiyorum. Üniversitede de bu içerik üretme sürekliliğimi devam ettirmek istiyorum. Ve kendime çok bahane üretmek istemiyorum. Çünkü içerik üretmek aslında bana iyi geliyor. Ve özellikle ben içerik ürettikten sonra işte dönüp önceki videolarıma baktığım zaman o zamanki yaşadıklarımı, o zamanki duygularımı izlemek bana iyi geliyor.
Ve o zamanki kendimi görmekten de mutlu oluyorum aslında. Mesela ben seneye, bu seneki mezun senemdeki sınav videolarını izlediğim zaman büyük ihtimalle çok farklı şeyler düşüneceğim. Ya işte o zamanlar şöyle hissediyordum, şu an böyleyim, bu durumdayım. Ve bunu düşünmek bana çok iyi geliyor açıkçası. O yüzden YouTube kanalıma özellikle mesela yazın gittiğim her yeri çekmek istiyorum. Tatillerimi çekmek istiyorum. Sizler için faydalı içerikler üretmek istiyorum. Bakalım, aklımda güzel fikirler var. Umarım onları harekete geçirebileceğim. Bunları güzel içerikler haline getirebileceğim bu düşüncelerimi. Onun haricinde bu yeni taşındığımız ilçeyi keşfetmek istiyorum. Şu an geldik geleli ben çok az sayıda dışarı çıktım açıkçası. Şu an burada keşfedilmeye bekleyen çok yer var. Mesela burada benim gitmek istediğim bir sürü yer var. Oralara gitmek istiyorum. Eğer edinebilirsem yeni arkadaşlar edinmek istiyorum. Mezun senesinde olanlar bilir ki mezun senesinden çıktıktan sonra bence arkadaş edinmek birazcık zor. Mesela 12. sınıfta okulda bir sürü arkadaşınız oluyor falan. Yine arkadaş edinmek sizin için çok bir ihtiyaç değil. Ama mezun senenizde özellikle böyle dershaneye falan gitmiyorsanız biraz bu arkadaş eksikliğini hissediyorsunuz bence. Ben en azından biraz hissettim özellikle son aylara doğru. Nasıl arkadaş ediniyordu acaba? <laughs> Gerçekten hiçbir fikrim yok bu konuda. O yüzden buradaki böyle kütüphanelere falan giderek böyle birkaç arkadaş edinmek istiyorum. Bakalım. Geçen seneye nazaran çok daha sosyal bir yaz geçirmek istiyorum aslında. Geçen sene birçok yere evet gezdim, ettim falan ama insanlarla çok fazla sosyalleşerek yapmadım bunu. Bu sene gezdiğim yerlerde insanlarla daha çok iletişim kurmak istiyorum. Ve açıkçası insanlarla iletişim kurmayı da seviyorum bir yerde. Evet, bazen insan yalnız kalmak istiyor. Çok fazla insanla muhatap olmak istemiyor. Ama bazen de insanlarla olan etkileşiminiz bence size çok iyi geliyor. Ki bir hafta sonra bir tatil planımız var. Çok çok uzun bir tatil değil. 4 günlük bir tatil olacak. Ama daha önce gitmediğimiz bir tatil beldesinde bir otel ayarladık. Oraya gideceğiz. O bölgeyi keşfedeceğiz. Denizini çok merak ediyorum. Oteli çok merak ediyorum. Açıkçası bu tatil benim için çok güzel olacak gibi de hissediyorum. O tatilde de böyle videolar çekmek istiyorum. Özellikle tatilde çektiğim videoları yükleyip sonra o tatildeki videolarımı izlemek çok iyi oluyor bu arada. Resmen o tatilde yaşadığım çoğu şeyi hatırlıyorum ve tatilde yaşadığım o mutlu mutsuz her anı tekrardan hissediyorum. Galiba bu kadar konuşma yeter. Kısacası bu videoda YKS sonrası ne yapmak istiyorum, hedeflerim, amaçlarım, biraz bunlardan bahsetmek istedim. Sizin planlarınız ne, hedefleriniz ne? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda konuşabiliriz. Herkesin yorumuna cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda Instagram adresimden de bana yazabilirsiniz. Oradan da sohbet edebiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu yazı bir daha yaşayamayacağız. O yüzden en iyi, en güzel, en verimli ve en istediğimiz şekilde geçirmeliyiz bence. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi tatiller diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.